Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizin ilk sorusu eşit bölmeli düzlemde bulunan düzlem aynaya bakan G gözlemcisi X, Y, Z, T, U, V noktalarından kaç tanesinin görüntüsünü görebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar aynanın uç noktalarına ışınlar gönderdiğimizde yansıyan ışınlar arasında kalan alan görüş alanı olduğu için bu alanda kalan, yani bu arada kalan bölgedeki noktaları görebilir. O zaman ışınları çiziyorum. Bakın bu uca çizdim. 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1. Diğer uca bakın 3'e 1 doğrultuda, 3'e 1 doğrultuda şuradan köşeden geçecek şekilde yoluna devam etti. Bakın bu görüş alanında hangi noktalarımız var? X var, Y var, Z var. X, Y, Z noktaların görüntülerini bu aynada görebilir. Ondan dolayı 3 tane görüntüyü gördüğü için cevap B seçeneği olmalı. Eşit bölmeli düzlemde şekildeki bir yerleştirilen düzlem aynaya K, L, M noktalarından bakan gözlemcilerin yeteri kadar uzun, bakın burası önemli, perde üzerindeki görüş alanları sırasıyla SKS ile SM'dir. Buna göre SKLM arasındaki ilişki nasıldır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar göz aynaya yaklaştıkça görüş alanı artar, aynadan uzaklaştıkça görüş alanı azalır. Bu yeterince bir uzun perde olduğundan dolayı K noktasından L noktasına geldiğimizde görüş alanımız artacak, perde gördüğümüz uzunluk artacak. L ile M de eşit uzakta olduğu için o zaman perde gördüğü alan eşit alana sahip olmuş olacak. Yani L ile M'nin gördüğümüz alanı perdede eşit. K'nınkisi ise bunlardan küçüktür uzakta olduğu için. O halde K küçük, L, M eşit, cevabımız C seçeneği olmalı. Eşit bölmelendirilmiş düzlemde düzlem ayna XP perdesi önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre G noktasından düzlem aynaya bakan göz perdede hangi noktalar arasını görür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi buradan görüş alanındaki bölgeyi göreceğini, görüş alanını bulurken de aynanın uç noktalarına ışınlar gönderiyoruz. Bakın yüzeyin normali çizdiğimizde birinci gönderdiğimiz ışık bu şekilde yansıyacak, T noktasına çarpacak. Diğer noktaya ışığı gönderdiğimizde yüzeyin normalini çizersek şu şekilde yine aynı açıyı yapacak şekilde bakın 2'ye 1 doğrultuda geldi. 2'ye 1 yansıttığımızda L, Y noktasına düşmüş oldu. O zaman TY arasını gördüğü için cevabımız C seçeneği burada doğru cevap olmalı diyeceğiz. Eşit bölmeli düzlemde bulunan düzlem ayna önündeki KLMNP noktalarından hangilerinin düzlem aynada oluşan görüntüleri hem G1 hem de G2 gözlemcileri tarafından görülür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar her bir gözün, gözlemcinin görüş alanını bulmaya çalışıyoruz. Bakın buradan G1 için başlayalım. Aynanın uç noktasına ışın çizdim. Hop birebir doğrultuda. Yani aynamıza çizilen normal dik olduğundan dolayı birebir dik çizdim buna ve bu şekilde yansıttığımızda yansıyan ışınlardan bir tanesi bu. Diğer uç noktaya gönderdiğim ışın yüzeyin normalini çizdiğimizde bakın 2'ye 1 doğrultuda bu şekilde yansıdı. Görüş alanında hangileri var? G1 gözlemcisi için K, L, P, N. K, L, N, P noktalarımız var. Şimdi o zaman burayı arkadaşlar siliyorum karışmasın diye. K, L, N, P dedik. K, L, N, P noktalarını gördük. Şimdi görüş alanı ikinci göz için baktığımızda aynanın uç noktasına ışın çizdim. Yüzeyin normalini çizdiğimizde bakın hop eşit uzaklıktan dik geçecek şekilde şöyle 2'ye 1 doğrultuda yansıttık. Yansıyan ışın 1 bu. İkinci uç noktasına gönderdiğimizde yüzeyin normalini çizersem arkadaşlar bakın G2'den buraya gönderdiğimizde yine eşit uzaklıkta açıortay kenarortay ilişkisinden dolayı 2'ye 1 doğrultuda yansıyıp bu şekilde sistemi terk edecek. Ve görüş alanımız bu yansıyan yani aynanın uç noktaları sınırlarıdır. Bu sınırlar dahilinde yansıyan ışınlar arasında kalacak. Neler var bu arada? K var, P var, M var. O zaman G2 gözlemcisi için K, M, P noktaları dedik. Her ikisinin de gördüğü K noktası var mı? Evet. P noktası var mı arkadaşlar? Evet. Demek ki cevap K ve P şeklinde B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Eşit bölmeli X ve Y düzlem aynaları birbirlerine paralel olarak şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre G noktasından Y düzlem aynasına bakan göz noktasal K cisminin görüntülerinden kaç tanesini görür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar karşılıklı paralel iki düzlem ayna arasında kalan bir cismin sonsuz tane görüntüsü oluşur. Görüntüler de şu şekilde bulunur. K cisminin önce X aynasındaki görüntüsüne bakalım. İlk görüntü bu. K üssü diyelim. Sonra Y aynasındaki ilk görüntüsüne baktığımızda o da burası K üssü. Sonra arkadaşlar ikinci görüntüler aynalardaki birinci görüntülerin görüntüleri olacak. Yani Y'deki ikinci görüntü K'daki birinci görüntünün görüntüsü. O zaman bu birinci görüntünün Y'de görüntüsünü alıyorum. 3 birim uzakta olduğu için burası buradaki ikinci görüntü oldu. Peki X aynasındaki ikinci görüntü ise Y'deki birinci görüntünün görüntüsü olacak. O zaman buraya 3 birim uzakta olduğu için 3 birim uzaklıkta buradaki ikinci görüntüyü çizdim. Şöyle yaparsak. Sonra Y aynasındaki üçüncü görüntüde X aynasındaki ikinci görüntünün görüntüsü olacağı için bakın Y aynasında burası 5 birim uzaklıkta, o zaman 5 birim uzaklıkta buradaki üçüncü görüntüyü elde ettik. Bu böyle sonsuza kadar devam ediyor.
Ama gözümüz bakın burada. Peki gözümüz hangi aynadaki görüntüleri görüyor? Haliyle X aynasındaki göremiyor. Y aynasının önünde olduğu için Y aynasındaki görüntüleri görecek. Peki aynanın sınırlarına şöyle bir bakalım. 2'ye 1 doğrultuda çizdiğimizde 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1 devam ettirirsek arkadaşlar. Yine diğer tarafa da şuraya da gönderdiğimizde bakın şöyle yaptığımızda bu görüş alanında iki tane görüntüyü görmüş oluyor. Yani Y aynasında oluşan görüntülerden iki tanesini görür. Cevap da burada B seçeneği doğru olur. Eşit bölmeli düzlemde bulunan K, L aynalarından K aynasına bakan gözlemci L aynası yardımıyla şekildeki ışınlar arasını ancak görebiliyor. Buna göre gözlemci K aynasına hangi noktadan bakmaktadır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradaki gözlemciler K'dan bakıp L'ye ışık gönderiyor ve ışınların yansıması bu şekilde verilmiş. O zaman arkadaşlar ilk önce ben buradaki noktaların K aynasındaki görüntülerini alayım. Hemen birim karelerimi şöyle artırayım. Burada K aynasının önündeki tüm noktaların görüntülerini alacağım. P'nin görüntüsü P üssü burası. Yine M ve N'nin görüntüleri N üssü ve M üssü burası. Yine arkadaşlar K ve L'nin görüntüsü de K üssü ve L üssü şeklinde bu şekilde yazdım. Şimdi şekil karışmasın diye rengimi değiştiriyorum. Şimdi bu ışınları geri geri gönderelim arkadaşlar. Gönderiyorum. Bakın bu ışığımız daha basit olduğu için birebir 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1 gönderdim. Bakın nereden geçiyor? N'den ve K'dan geçiyor. Işınımızın bir tanesi ya N'den ya K'dan gelmiş. N ve K'nın haricindekileri atıyorum şık olarak. Sonra ikincisi de bakın 3'e 2 doğrultuda. Yani burası 3, burası 2 olduğu için 3'e 2 doğrultuda gelmiş. 3 aşağı iniyorum, 2 yana geçiyorum. Yani bu ışığım 3'e 2 doğrultuda bakın şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar geri geri gönderdiğimde ışığı ikisinin kesiştiği nokta N noktası olduğu için cevabımız N noktasından gönderilmiştir diyeceğiz veya N noktasından bakılmıştır diyeceğiz. O halde cevap B seçeneği doğru olmalı deriz. Şekildeki sistemde düzlem aynaya bakan gözün yeterince uzun perdedeki görüş alanı için yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar gözün aynaya baktığında aynada gördüğü alana görüş alanı denir. O zaman arkadaşlar aynanın uç noktalarına ışınlar çiziyorum. Yansıma kuralına göre yansıttığımızda perdede gördüğü alan görüş alanı olmuş olacak. Şimdi buralar eşit olsun. Yansıma kuralına göre çizdim. Bu alan görüş alanı. Şimdi buna göre göz bir yönde hareket ederse artar. Gözün bir yönde hareket etmesi aynaya yaklaşması demek. Aynaya yaklaştıkça daha büyük açıyla görüş alanı artacak. Görüş alanı artması da perdede gördüğü, çünkü yeterince uzun bir perdeymiş. Görüş alanını artıracak. Perdede gördüğü alanı da artırmış olacak.
2. Perde iki yönde hareket ettirilirse artar. Arkadaşlar perdeyi sola çektiğimizde haliyle bakın yakındayken burada bu kadarcık alanı görüyor. Perdeyi uzağa götürdüğümüzde haliyle arkadaşlar bunlar genişleyerek gittiği için gördüğü alanda artmış oluyor. Bu da doğru. Ayna iki yönde hareket ettirilirse, yani aynayı bu sefer yaklaştırmış oluyoruz göze. Aynanın göze yaklaşması ile gözün aynaya yaklaşması aynı sonucu doğuruyor. Yani aynayı göze yaklaştırdığımızda yakına geldiği için uç tarafına gönderdiğimiz ışık daha büyük bir görüş alanını oluşturmuş olacak. O da görüş alanını artırmış olacak. Bu da görüş alanını artırdığı için cevabımız hepsi buradaki perde gördüğü alanı artırır diyeceğiz. Yeterince uzun perde ve düzlem ayna ile oluşturulan sistemde G noktasındaki gözlemci ayna yardımıyla perdeye bakmaktadır. Buna göre G noktasından düzlem aynaya bakan gözlemcinin perde üzerinde gördüğü alanın artması için işlemlerinden hangileri tek başına yapılmalıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar gözün aynaya baktığında gördüğü alana görüş alanı diyoruz. Bakın hemen aynanın uç noktalarına ışınlar gönderdiğimizde yansıyan ışın bir bu. İkinci ışığımız da bu. Bu yansıyan ışınlar arasında kalan alan görüş alanıdır. Bu alan, bu arada kalan alanı görür. Perde yeterince uzun olduğu için de 1. Ayna iki yönde hareket ettirilmeli. Şimdi aynayı sola yaklaştırdığımızda göze yaklaştırmış oluyoruz. Göze yaklaştırdığımızda görüş alanı artıyor. Perdede gördüğü alanda bunu artırmış oluyor. 1 olur. 2. Perde bir yönde hareket ettirilmeli. O zaman aynayı gözden uzaklaştırıyoruz. Görüş alanımız azalmış oluyor. O zaman perdedeki gördüğümüz alan da azalır. Bu olmaz. Gözlemci 3 yönde hareket ettirilmeli. Gözlemcinin 3 yönünde, yani yukarı veya aşağı hareket etmesi arkadaşlar, aynaya olan uzaklığını değiştirmediğinden dolayı görüş alanını değiştirmez. Alanının büyüklüğünü değiştirmez. Ve bundan dolayı da arkadaşlar perde gördüğü alanın değişmediğini söyleriz. O halde yalnız bir burada doğru cevap olmalı deriz. I ışık kaynağı, düzlem ayna, saydam olmayan engel ve bir perde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perde üzerindeki oluşan gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kaynağımızdan engelimizin uç noktalarına ışınlar gönderiyoruz. Ve bu bölgeye kaynağın hiçbir noktalarından ışık ışını şu an gelmiyor. Ama bir optik alet kullanılmış. Bu optik alet düzlem aynamız. Işığı bu düzlem aynaya gönderdiğimizde yansıyarak tekrar buraya ışık gelme durumu var. Yani o zaman burada bir ekstra bir kaynak daha oluşmuş oluyor. Ama biz bu kaynağı sınırlı kaynak diyoruz. Yani I'nın aynalı görüntüsünü aldık. I üssü dedik ve bu I üssümüz sadece şu aralığa ışık ışınları gönderebiliyor arkadaşlar. Şu şekilde bu aralığa ışık ışınları gönderiyor.
Ve sınırlı bir kaynak olmuş oluyor. Peki bize gölge olan kısmı lazım. Gölge yapabilecek kısmı lazım. O zaman tekrar engelimizin bu bölgelerini, yani sınırlar dahilindeki bölgelerine ışınlar gönderdiğimize bakın. O da yarım daire şeklinde, üst tarafı aydınlatamadığı için yarım daire şeklinde buraya ışık gönderemiyor. İkisinin ortak gönderemediği için bu bölge tam gölge olmuş oldu. Dışta kalan bölgede yarı gölge olmuş oldu. Alt tarafa dikkat edelim arkadaşlar. Işık kaynağımızın kendisi buraya ışık gönderemedi. Zaten I üssü sınırlı bir kaynak. Bu alt tarafa o da ışık gönderemiyor. Yani her ikisinin gönderemediği bu bölge ne yapacak? Tam gölge olmuş olacak. Yani ilk önce kaynağın kendisinin aydınlatamadığı bölgeyi, sonra arkadaşlar görüntüsünün aydınlatamadığı bölgeyi ve en son durumda da bu bölgelerde ortak bölgeler var mı? Her ikisinin aydınlatamadığı bölgeler var mı? Ona bakıp tam ve yarı gölgeyi bulmaya çalışıyoruz. Buna benzer şekil arkadaşlar B seçeneğinde olduğu için cevap B seçeneği doğrudur.